Herkese merhaba. Bugün Rafadan Tayfa'nın mahalle meselesi oyununu oynayacağız. Rafadan Tayfa ile beraber mahallemizi koruyacağız. Başlayalım. Birinci bölüm. Akın'ı buraya yerleştirelim. Kapakları toplayarak puan elde ediyoruz. Dinamiti buraya koyalım. Evet. Mahalleyi daha iyi savunabilmek için mümkün olduğunca çok karakter diz ve savunmayı güçlü tut. Haydi mahalleyi savun. Kötü adamlara geçit verme. Bu görev senin. Evet, geçit vermeyeceğiz. Devam edelim. Gelin bakalım. Sizlere geçit yok. Birinci bölümü kazandık. Kötü adamlara izin vermedik. Hadi devam edelim. Şimdi mahallemizi korumak için ikinci bölüme geçiyoruz.
Karakterlerimizi seçelim. Akın ve engelleyici olarak bunu alalım. Devam edelim. Bunlardan birer tane baştakilere koyabiliriz. Evet, kapakları toplayarak puan elde edip karakterleri alabiliriz. Karakterleri çoğaltalım ve daha fazla ateş etme imkanı bulalım. Kötü adamları mahallemize sokmayalım. İşte bu. İkinci bölümü de geçtik. Mahallemizi çok iyi koruyoruz. Rafadan Tayfanın yanında olmaktan çok mutluyum. Hadi üçüncü bölüme geçelim ve mahallemizi kötü adamlardan koruyalım. Tekrar karakterlerimizi seçelim ve başlayalım. Kapakları toplayalım. Puan elde edelim. Saldır Akın.
Hadi saldırın bakalım. Çok iyi. Evet. Ve bombardıman başlasın. Kötü adamlar asla giremezler bizim mahallemize. Hadi saldırın. Evet. Üçüncü bölümü de geçtik. Mahallemizi korumaya devam edeceğiz. Rafadan Tayfa'nın yanındayız. Hadi devam edelim. Dördüncü bölüme geçtik. Ve başlıyoruz. Hayri mi o? Evet, Hayri gelmiş. Hadi Hayri'yi seçelim. Ve kumbara kutumuzu alalım. Kumbara kutumuzu yerleştirelim. Evet. Kapaklarımızı topluyoruz. Düşmanlara geçit vermiyoruz. Hadi bakalım Hayri. Önlerine engeli koyduk ve Hayri'ye yerleştirdik. Hayri, bunların üstesinden gelmelisin. Sana güveniyorum. Hadi bakalım.
Evet, bu bölümü de atladık ve mahallemize kötü adamları asla sokmadık. Bugün Rafadan Tayfa ile mahallemizi koruduk. Kötü adamların mahallemize girmesine izin vermedik. Rafadan Tayfa ile mahallemizi daha fazla korumamızı istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.